Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yem alıyoruz yem. Bugün keçilere yem alıyoruz arkadaşlar. Ben maalesef yardım edemiyorum. Bir iki atsa, atsam mı ki ne dersin? Olmaz değil mi? Olmaz.
Olmaz illa.
Sonuçta ameliyat olduk maalesef. İstiyorum ama yardım edemiyorum maalesef.
Ne zaman yok.
<laughs> Mafya. <laughs> Ulan Necayet. Ya ya. Bir de öyle zaten. Çumuk kızım. Çumuk kızım. Kızımı.
Yardım et çumuk hadi. Yemeğe bari.
Ağzını açıyor, yardım eder o. Değil mi kız? Kızımı. Çuvalın ağzını açıyor, o yardım edecek zaten.
Açık küspe yok kızım. Nereden vereyim?
Var daha orada.
Hani yok.
<laughs> Kırmanın altında. Açık o kırmanın altında yarım şeyin.
Ah çumuk.
<laughs> Diğer bir de gidiyor.
Ah çumuk. İşini bilirsin çumuk. Kaç oradan.
İşine ya, başka bir şey yok.
Yürü. Yürü çık çık.
Kaçıyor kaçıyor.
Çık. Me. Me. Al çuvalı üstünde ye. Hırsızlık etme başka.
Usludur.
Ayak bir kayarsa zop ineriz.
Şey etme, dur. Burada dinlen istersen bir.
Çıktı zaten elimden.
Gayi yere.
Oy kaç oldu? İndim iki üç.
De. Şapkayı da
Oy.
boynuma gitmesin bir iki yerine.
Toz. Ras. Hop girdi Allah. Zop dedi girdi. Kaç kızım oradan kaç. Çekilin. Çumuk. Çumuk doydun mu kızım? Lan saat kaç oldu öbür? Ula ta gitmiş o öbür de varlar. Neyse gelirler sarinde. Biraz ben de mi atsam ya? Şeyi iyi hissediyorum.
He ya ya. Hı hı. At.
Canı iyi hissediyorum gibi ama ne bileyim. Ama şeyi alınca şeyde bir boşluk olur diye şey derim.
He ya. Huh.
O da tehlike.
Bu kış gününde de kadar seninle uğraşa.
Bir de hastaneye götürme ben.
De kadar seninle uğraşa. Kendim gidemiyorum benim hastaneye. Belim ağrıyor yerde. Geç oradan yoldan.
Çumuk. Çumuk. Çumaş.
Mücahit usludur. İşte bundan olan.
Hursumu.
Suma.